Kas hastalarıyla el ele daha güzel bir yaşam için Sunay Akın Etkinlikleri.
Kas hastalıkları kaslarda zafiyet ve güçsüzlükle ortaya çıkar. Erken tanı önemlidir. Sizin de başınıza gelebilir. Bizi arayın, birlikte başarabiliriz. Türkiye Kas Hastalıkları Derneği. Kas hastalıkları kalıtımsal ve çoğu ilerleyicidir. Kaslarda güçsüzlük, oturup kalkmada zorluk, sık sık düşme gibi belirtileri vardır. Hastalığı yavaşlatmak iyi bir bakımla mümkündür. Bizi arayın, birlikte başarabiliriz. Kas hastalıkları. Önce kaslarda zayıflık, sonra tekerlekli sandalye, evde bakım. Her yaşta herkesin başına gelebilir, sizin de başınıza gelebilir. Bizi arayın, birlikte başarabiliriz. Türkiye Kas Hastalıkları Derneği. Kas hastalıkları, nöromüsküler hastalıklar olarak da bilinmektedir. Çoğu kalıtımsaldır. Bir kısmı çocuk yaşlarda, bir kısmı gençlik çağında ortaya çıkabilir. Yetişkin dönemde başlayanları da vardır. Zamanında teşhis ve doğru bilgilenmek önemlidir. Bizi arayın. Birlikte başarabiliriz. Türkiye Kas Hastalıkları Derneği. Kas hastalarıyla el ele daha güzel bir yaşam için Sunay Akın Etkinlikleri. Tek kişilik oyun, söz gösterisi. on bir Kasım Perşembe saat on yedide Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sedat Hakkı Eldem Auditorium'unda. Biletler Biletix ya da Türkiye Kas Hastalıkları Derneği'nden temin edilebilir. Kas hastalarıyla el ele daha güzel bir yaşam için Sunay Akın Etkinlikleri. Tarih on Aralık Cuma, saat on yedi otuz. Yer Boğaziçi Üniversitesi Garanti Kültür Merkezi Ayhan Şahenk Salonu.
Kas hastalarıyla el ele daha güzel bir yaşam için Sunay Akın Etkinlikleri. Bahçeşehir Üniversitesi İşbirliğiyle. Tarih yirmi Ocak iki bin on bir, Perşembe saat yirmi bir. Yer Beşiktaş Kültür Merkezi.
Kas hastalarıyla el ele daha güzel bir yaşam için Sunay Akın Etkinlikleri. İstanbul Kültür Üniversitesi İşbirliği ile tarih on yedi Şubat iki bin on bir Perşembe, saat yirmi. Yer Akın Güç Auditoriumu. Kas hastalarıyla el ele daha güzel bir yaşam için Sunay Akın Etkinlikleri. İstanbul Üniversitesi İşbirliği ile tarih on beş Mart iki bin on bir Salı, saat on yedi. Yer Çapa Tıp Fakültesi on dört Mart Amfisi.
Kas hastalarıyla el ele daha güzel bir yaşam için Sunay Akın Etkinlikleri. Galatasaray Üniversitesi İşbirliği ile tek kişilik oyun söz gösterisi. Tarih yirmi Nisan iki bin on bir Çarşamba, saat yirmi bir. Yer Beşiktaş Kültür Merkezi. Biletler Biletix, Galatasaray Üniversitesi ya da Türkiye Kas Hastalıkları Derneği'nden temin edilebilir. Telefon sıfır iki yüz on iki altı yüz altmış üç seksen altı seksen altı. kaster nokta org nokta tr. Daha güzel bir yaşam için sen de katıl.
Türkiye'de yüz bin kas hastası olduğu tahmin edilmektedir. Türkiye Kas Hastalıkları Derneği, hastalarının kendisiyle ve toplumla barışık bireyler olarak hayatın içinde var olmaları yönünde çaba gösterir. Bizi arayın, birlikte başarabiliriz. Türkiye Kas Hastalıkları Derneği. Kas hastalıkları kaslarda zafiyet ve güçsüzlükle ortaya çıkar. Erken tanı önemlidir. Sizin de başınıza gelebilir. Bizi arayın, birlikte başarabiliriz. Türkiye Kas Hastalıkları Derneği. Kas hastalıkları kalıtımsal ve çoğu ilerleyicidir. Kaslarda güçsüzlük, oturup kalkmada zorluk, sık sık düşme gibi belirtileri vardır. Hastalığı yavaşlatmak iyi bir bakımla mümkündür. Bizi arayın, birlikte başarabiliriz. Kas hastalıkları. Önce kaslarda zayıflık, sonra tekerlekli sandalye, evde bakım. Her yaşta herkesin başına gelebilir, sizin de başınıza gelebilir. Bizi arayın, birlikte başarabiliriz. Türkiye Kas Hastalıkları Derneği. Kas hastalıkları kaslarda zayıflık ve güçsüzlükle kendini gösterir. Zamanla ilerler. Hastaların büyük bir kısmı hastalığın belli bir evresinde tekerlekli sandalye kullanmaya başlar. Hastalığı yavaşlatmak iyi bir bakımla mümkündür. Bizi arayın, birlikte başarabiliriz. Türkiye Kas Hastalıkları Derneği. Telefon sıfır iki yüz on iki altı yüz altmış üç seksen altı seksen altı, web adres w w w nokta kaster nokta org nokta t r.